Dedim size yanlış söyleyecek ismini diye. Nasıl söylenir ki?
Geri sayım yapacak mısın? Rejimizden de onu alırsak. Evet arkadaşlar, şu an tekrar sizlerleyiz. Ufak bir teknik arıza yaşadık. Hemen giderildi. Rejimiz halletti sorunu. Tekrar Kaliz sanırım arkadaşları alana çekecek ve tekrar sizlerle yayında olacağız. Maç başlamadan hemen yorumlarını alalım. Savcı mı yoksa diğer arkadaş mı alacak? Gerçekten ben bunu merak ediyorum yani.
Evet Anıl, biraz geride kaldın. Savcı bildiğim kadarıyla az önce elendi. <laughs> Evet.
Yani aynen orada tam arıza olduğu an <laughs> Kaliz'den
Evet. Savaşçıların mücadelesine dayanamadık diyebiliriz. Biz de dayanamadık, yayın da dayanamadı. Gerçekten güçlü mücadele oldu. Hexam 2-0 savcıyı eledi.
o zaman ne yazık ki buradan Hexheim'ı tebrik edelim. Şu açıdan ne yazık ki dedim.
Tebrik ediyoruz. Evet.
Tekniği olan kazanır kazanır demişti. Biz de o zaman göster demiştik. Tebrik ediyoruz kendisini. Ne diyelim?
Evet, tekniğini gösterdi.
Ellerine sağlık.
İsmini de yanlış okuduğumuzda iletmiş. Okunuşunu yaz, o zaman doğru okuruz final mücadelesinde diyorum. Şimdi diğer mücadele için Guardian Zone'dan Öküz Boğan isimli arkadaşımız güzel güzel bir olmuş.
Aynen öyle oldu. <laughs> Yani evet, ismi de güzelmiş.
Karşısında da Ares'ten Midormia'dır herhalde.
Midorima.
J okunmaz diye tahmin.
Midorima diye okuyalım biz bunu ya.
J var orada.
Biraz daha J mi R mi o?
J, R'den sonra bir J var.
J.
Midormia derken mücadele başladı.
Anime, aynen. Anime isimlerine benzettim biraz kendi ismini.
Biraz evet, ben de anime ismine benzettim.
Derken şu an Öküz Boğa'nın canı bayağı azaldı derken yani efektler gerçekten arkadaşlar böyle belli etmiyor.
Mücadele bayağı başa baş başladı.
Can o tam HP'nin ne kadar olduğunu göremiyoruz. Orada bayağı bir hızlı hareket ediyor iki tarafta. Acaba kim alır? Sizin yorumlarınız varsa arkadaşlar bizlere Twitter üzerinden Night Bro Kingdom Online oynuyoruz şeklinde bize tweet atarak gönderebilirsiniz.
Evet, Kingdom Online oynuyoruz hashtag ile bize iletirseniz. Evet, Midormia'nın canı azaldı derken Öküz Boğa'nın da bayağı azalmış. Hani kimin alacağını merak ediyorum. Derken
Yani şu da çift taraflı bir win mi geldi?
şu an çift taraflı win gördüm gibi oldu. Hani şu an kimin aldığını ben açıkçası Kaliz'den cevap bekliyorum.
Aynı anda mı bitti ya? Gerçekten müthiş bir görüntü oldu orada.
Çünkü ben yetişemedim. Bir anda iki tane win gördüm.
Aynen yani izleyicilerimiz de mutlaka hani şimdi şaşıracaklar onu izlediklerinde ya ne oldu falan derler. İki taraflı bir win geldi.
Evet, Kaliz'den cevap bekliyoruz ama Kaliz bize bir cevap verebilirsen. Çünkü biz şu anda fark edemedik hangi tarafın aldığını. Oyunculardan da soralım. Belki hani Twitch'ten gören arkadaşlar da bizimle paylaşabilir. İki taraflı win gördük. Siz ne düşünüyorsunuz bu durumda? Bakalım. Gerçekten de iki tane güçlü olunca hani hangi tarafın aldığı tam da belli olmuyor. Şimdi Midormia tekrar hazırlanıyor. Öküz Boğan da bir yandan da bufflar da basılıyor. Öküz Boğan'ın peti de çok hoş. Domuz petini yanına almış gelmiş.
Bakalım.
Öküz Boğan.
Evet, galip Öküz Boğan'mış. Kaliz'den bilgi geldi bize. Öküz Boğan'ı tebrik ediyoruz ilk round için ama dediğim gibi ilk round round'dan sayılmaz. İkinci roundda gerçek bir mücadele göstereceğinize inanıyoruz. Midormia'nın o yüzden moralini bozmasına izin vermesi.
Yani Midormiya tabii ki ikinci roundda alabilir. Hatta üçüncü ya Best of 3'nin finalinde karşılaşmayı kazanabilir.
Evet, az farklı bir şey oldu ve bu arada Guardian Zone ve Ares'in taraftarlarını bekliyorum. Daha önce Legion taraftarları çok sıkı Twitch üzerinden bize destek oldular. Daha doğrusu oyunculara destek oldular. Legion'uzun savaşçısının arkasında durun diyorum. Bakalım neler olacak.
Evet arkadaşlar, ikinci roundda kimler alır onu bize iletirseniz biz de tabii ki yorumlarınızı okuyabiliriz. Öküz Boğa mı yoksa Midoriya mı? Midoriya mı? Bakalım ne olacak gerçekten.
Midorma.
Midorma, Midormiya.
Bu bilemedik biz. Bunu da bilemedik.
Midorima ya benim daha çok hoşuma gitti. Midorima diyeyim ben buna. J'yi çıkartayım oradan, Midorima olsun yani.
Demek ki <laughs> yayınlardan önce artık nicklerin <laughs> öpücükle yolladı.
<laughs> Bu arada öpücük atıyor kendisi.
Nicklerin okunuşunu da soracağız arkadaşlara.
Yani sürekli olarak böyle farklı farklı nickler, tam olarak anlamı olmayan nickler olduğu için arkadaşlar biraz böyle karışıyor tabii ki.
Evet, şimdi birazdan mücadele başlayacak ve iki güçlü savaşçının kapışmasına sahne olacak. Ares'ten Midormia ve Guardian Zone'dan da Öküz Boğan var. Öküz Boğan'ın ismi Niki ve görüntüsü de pek bir uyumlu <laughs> olmamış aslında derken mücadele başladı. Yakın dövüş yine aynı şekilde görüyoruz. Birbirleriyle mücadele etmeye başladılar. Skill'ler artık efektler gözümüze almaya başladı buradan izlerken. Daha önce dediğimiz gibi yine başa başlarken Midorma Öküz Boğan'ın bayağı canını indirmeyi başardı bir anda. Öküz Boğan toparladı. Yine sen döndün ve can azalması gördük.
Aynen öyle yani şu an azaldı. Yani Midorima orada tekrar canı toparladı bak. Hani şu an %70'in üzerinde canı. Öküz Boğa'nın canı %50'ye yakın diye görüyorum. Midorima tekrar canı azaldı derken aynen öyle yani.
Ve Öküz Boğan evet bu eli de kazanıp 2-0 öne geçti. Bu şekilde.
Hexheim'ın herhalde rakibi oldu kendisi.
Evet, Hexheim'ın rakibi oldu.
Teknik, teknik, teknik diyen arkadaşımız. Yani bakalım bu karşılaşmada ne yapacak?
Bakalım teknikçi Hexheim bir ara yorumunu okumuştum. Öküz Boğan beni alt eder diye bir şey yazmıştı.
Oo yani öyle
Evet, daha bu mücadelenin lideri belli olmadan öyle bir yorum hatırlıyorum. Ares'ten Midormi'ye teşekkür ediyoruz katıldığı için. Gerçekten çok güzel mücadele izletti bize. Aynı şekilde Öküz Boğan'a da bu muhteşem mücadelesi, bak Petin'den küçük arkadaşımızın göstermiş <laughs> olduğu muhteşem mücadele için tebrik ediyoruz.
<laughs>
Gerçekten de başarılı bir savaşçı kendisi. Evet, şimdi birazdan final mücadelesini göreceğiz. Final mücadelesi kimle kim arasında olacak? Öküz Boğan.
Hexheim alırsın demişler. Hani bakalım artık hani hangisi alacak ben de merak ediyorum yani.
Evet, Hexen mi alacak yoksa bizim az önce gördüğümüz maçtaki Öküz Boğan mı alacak? Bakalım kim olacak? İsim olarak alalım. Bir yandan Fatal Türk'ün yorumunu da görüyorum. Fatal olacaktı orada diye. Maalesef çekiliş sırasında elendin.
E,
Fatal Türk, yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi etkinliklerimiz devam edecek. Belki ilerleyen zamanlarda parti üzerinden parti savaşı. Ben açıkçası Karanis'te bir etkinlik daha yaparız diye düşünüyorum. İlginç fikirlerimiz var Karanis için.
yani Aydemir'den sana bir soru gelmiş. Demiş ki sınıflar arası mücadele olsun demiş ya da olur mu şeklinde. Ne düşünüyorsun, sınıflar arası mücadele olur mu?
Sınıflar arası mücadele olabilir. Genelde hani bu konuyu etkinliği başlattığımızda da söylemiştik. Gerekli sayı sağlanamazsa sınıflar arası yapmak zorunda kalabiliriz diye. Kendi sınıf içindeki mücadele kadar güçlü olmasa da şimdi bazı sınıfların bazı sınıflar üstünlüğü olduğunu biliyoruz zaten. Bunu güzel bir şekilde ayarladıktan sonra sınıflar arası mücadele mutlaka olur. Onu da mesela buradan kazanmış olan şampiyonlarla bir gün yapabiliriz bence.
Yani bu arada da Max Manya'dan da şey geldi. GM kapışması demiş.
Evet, GM kapışması olacak.
Bu arada karşılaşma başladı yine.
Karşılaşma başladı. Şöyle arkadaşların gözünden görelim. Öküz Boğan'ın gözünden. Hexheim bastırıyor. Öküz Boğan Nick'inin hakkını veriyor.
Aynı şekilde aynen öyle yani şu an bakalım hangisi alacak gerçekten merak söz konusu.
<laughs> Mücadeleyi bırakmadan.
Tekniği olan mı alacak diyelim. Bir ufak gönderme yapalım.
Bakalım.
Acaba
Hexheim biraz daha böyle hareketli, hararetli bir şekilde savaşıyor. Bir orada bir burada. Öküz Boğan daha kendinden emin, daha sakin oynuyor. Bakalım ilk roundda şu anda birbirlerini ölçüyorlar. Dediğim gibi ilk roundda çok da önemli değildir hani birbirini tanımak açısından. İkinci round önemli olarak görüyorum ben. GM'le user kapışması olsun diyorlar. Olabilir, evet ve şu anda Öküz Boğan'ın yine yorum bakarken bir anda aldığını gördük.
Öküzboğan aldı herhalde.
Yanlış <laughs> görmediysek yorumlara bakarken gördük çünkü. Dediğim gibi daha kendinden emin bir şekilde ilerledi. Ama başa baş bir mücadele oldu. İlk turda kesinlikle birbirini tanıma mücadelesidir. İkinci tura bakacağız. İkinci tura göre gerekirse belki de üçüncü tura bakıp son karşılaşmanın finali de belli olacak. Bir nevi de Manu'nun en iyi savaşçılarından biri belli olacak.
Aynen öyle yani. Yani bir de hani dediğin gibi hem Manu'yu temsil edecek hem Lejyon'u temsil edecek bu tarz arkadaşlar karşılaşmalar gerçekten önemlidir yani. Hani sizin ilerleyen zamanlarınızda bir hatıra olarak hem Lejyon'unuzu hem Kingdom Online tarihinde yer almanızı sağlayacak.
Evet, mesela şu an Hexam Emanet to God Lejyonu adına, Öküz Boğan'da Guardian Zone adına yarışıyor. Kendi lejyonlarını da temsil ediyorlar. Bu etkinliklerimizi şu an Manu'da yaptık. İlerleyen zamanlarda Veru ve Vera'da da yapacağız. Etkinliklerin devamı gelecek kesinlikle.
<laughs> Bu arada Hexheim demişler ki yani Hexheim çok heyecan yapıyor. Skill kaçırıyor demişler. Zaten kendisi demişti ki ellerim titriyor falan demişti en son. Yani bilmiyorum artık kendisinden bir teknik gösterisi bekliyoruz.
Evet, Hexam tekrar söylüyorum. Twitch'i bırak, oyuna <laughs> geçsen. Birazdan mücadelenin ikinci ayağı başlayacak çünkü. İkinci ayağında bakalım eğer Öküz Boğan kazanırsa savaşçının Aslında bir yandan da hani bu mücadelede de Manu'da da prestij sahibi olacaklar.
Tabii ki yani onların izleyenleri, takip edenleri çoğalacak.
Evet, yani hani özellikle savaşçı suikast sınıfları çok kalabalık sınıflar olduğu için zaten şifacılar çok tanınırlar oyun içerisinde ama bu sınıflar hani oyun içerisine geçtikleri zaman bayağı bir prestijleri olacağına inanıyorum. Yani ben etkinliğe katıldım, birinci oldum dersin, birinci olursam ben derdim.
Tabii ki yani dersin yani diyorum ya hani onlar için bir hatıra olacak bir nevi de tabii ki Kingdom Online tarihinde yer almalarını sağlayacak bu etkinlikler.
Evet, Endpoint ile birlikte ilk birebir dövüşün One vs One etkinliğinin de galipleri olmuş olacaklar. Tekrardan birazdan ikinci rounda başlıyoruz. Hexheim'ın gözünden izliyoruz bu sefer.
Yes Degemiye isimli bir arkadaşımız demiş ki 4 karşılaşmadan sonra en iyisi mi olacak demiş. Hayır, tabii ki bu şu anki yapılan karşılaşmalarda yani bir nevi gövde gösterisi olabilir. Tabii ki ilerleyen zamanlarda çeşitli yayın etkinlikleri olabilir. Yani Kingdom ekibi buna göre hazırlıklar yapabilir. Belki All Stars olabilir. En iyi oyuncular karşılaşmanı gösterebilirler derken bu arada karşılaşma başladı.
Mücadele başladı. Evet, Hexheim şu anda gerçekten atak bir şekilde saldırı yaptı. Öküzboğa'nın canını bayağı indirdi.
Bayağı bir canını azalttı aynen yani.
Bayağı indirdi. Biraz kendini toparladı Öküzboğan. Ama o arada bayağı güzel bir saldırı yapmıştı. Öküzboğan biraz daha geriden sanki taktik yapıyor gibi geldi bana. Hani bir geri çekilip biraz hasar aldıktan sonra karşıdakine doğru saldırıyor. Biraz daha canının düştüğünü tekrar görüyorum. Hexheim heyecanlı bir oyuncu yine taktik olarak sürekli ileri doğru ataklarla saldırıyor. Bu şekilde de Öküzboğa'nın canını bayağı indirmeyi başardı.
Ya hatta şu an öldü diyebiliriz diyeceğim ama hala devam ediyor. Yani öküz boyan derken Hexheim aldı burada arkadaşlar.
Hala devam ediyor derken evet, Hexheim aldı.
Şu an 1-1 oldu durum. Kendisi güzel bir geri dönüş yaptı.
Finale yakışır bir, evet, finale yakışır bir mücadele oldu. Hexheim şu anda ikinci roundu aldı. Birazdan finali göreceğiz. Öküzboğa'nın gözünden izleyelim biraz da bakalım. Öküzboğan da kenara çekildi. Hexheim de geri kenara çekildi. Gerçekten finale yakışan bir mücadele oldu bence.
Aynen öyle oldu yani. Şimdi bakalım Best of Three'nin 3. maçına geçeceğiz arkadaşlar. Son maçı bu beraber olduğu için şu anki maçı eğer kazanırlarsa yani savaşçı sınıfının şampiyonu olacak.
Evet, savaşçı sınıfının şampiyonunu bu şekilde.
Yani şu an onu destekleyenler de yazıyor. Hexheim, Hexheim diye tabii ki.
Evet, Hexheim, Hack, hat kısa.
Ya biraz da biz bundan bahsetmiştik aslında değil mi? Hani böyle sizi tabii ki yani sevenler, izleyenler olacak. Size biraz daha aşina olacaklar bu tür etkinliklerde adınız duyurulacak.
Evet, yani hani biraz daha prestijiniz olacak oyun içerisinde de. Bunu zaten ilerleyen saatlerde oyun içerisinde kendi aralarında diyaloğunu süreceğine eminim. Katılamayan arkadaşlarımız Twitch'ten biraz isyan ediyorlar ama Dediğim gibi devam edeceğiz. Bu ilk etkinlik, son etkinlik değil. Ve zaten birebir mücadelenin çok eğlenceli geçtiğini gördük. Çok başarılı geçtiğini gördük. Bence birebir mücadeleler devam eder. Bunun dışında GM kesmek istiyoruz diyordunuz. Kesebilirsiniz.
Deneyebilirsiniz, kesebilirsiniz.
<laughs> Deneyebilirsiniz diyelim ya da.
Aynen öyle diyelim arkadaşlar.
Evet, deneyebilirsiniz. O tarz bir etkinlik de yapmayı düşünüyoruz. Oyuncular versus GM'ler şeklinde bir etkinlik yapmayı düşünüyoruz.
Tabii ki bunları kaçırmamaları için yapmanız gereken arkadaşlar bazı şeyler var. Özellikle Twitch kanalımızı takip ederek bu tarz etkinlikleri sizlerin de haberdar olmasını sağlayabilirsiniz kendiniz. Takip ettikten sonra eğer hani telefonlarda uygulama kullanıyorsanız hemen size bir bildirim gelecek. Biz yayını açtığımız andan itibaren siz orada görebileceksiniz veya e-postanıza bir mail gelecek. Yani kanalımızı takip ederek, abone olarak bizlerden haberdar olabilirsiniz.
Evet, birazdan mücadelenin final ayağını göreceğiz. Dediğim gibi savaşçı gerçekten izlemesi zevkli. Gerçi bugün izlediğimiz bütün mücadeleler güzeldi. Çünkü ya mesela hani Şifacı'da bile beklentimizin çok üstünde bir mücadele gördük. İlk büyücüyle başladık. Daha sonra suikastçı şifacı şeklinde geçtik ve savaşçı son sınıfımızın son mücadelesindeyiz. Bu da yayının bir nevi sonuna yaklaştı demek.
Ve bu arada karşılaşma başladı hızlı bir şekilde. Yani yine Hexheim direkt saldırı modunda hani Öküz Boğan'a saldırdı. Orada bayağı bir hasar verdiğini gördük ama aynı şekilde Hexheim'ın da hasar aldığını görüyoruz arkadaşlar. Şu an canları eşit mi derken Hexheim'ın biraz daha canının azaldığını gördük ve şu an Öküz Boğan toparladı.
Birden tekrar yükseldiler.
Şu an aynı seviyeye geldiler sanırım. Orada Öküz Boğan bir stun yedi. Şu an kitlemeyle beraber duruyor. Şu an çift taraflı kitleme oldu arkadaşlar. Kıpırdayamıyorlar. Hexheim'in canının biraz daha az olduğunu görüyoruz. Öküz Boğan mı yoksa Hexheim mı gerçekten karar vermek zor. Çünkü başa baş gidiyor. İki tarafta kazanmak için saldırıyor.
Yani final için ikisi de şu an çok hırslı. Yani bence bunlar endpoint'ten çok prestij için. Hexheim'ın bir anda canı indi.
Ve derken Öküz Boğan ve bu karşılaşmanın galibi oldu arkadaşlar.
Öküz Boğan'ı buradan tebrik ediyorum. Çok güzel bir mücadele gösterdi ve 400 endpoint'in sahibi oldu. Manu'da da en iyi savaşçılardan biri olduğunu, biri diyorum, en iyi savaşçısı demiyorum. Az önce öyle bir yorum geldi.
Tabii ki yani
Savaşçı demedim, en iyisi demedim. En iyilerinden biri olduğunu gösterdi. Hexheim'ı da tebrik ediyorum. Teknikçi arkadaşımız Hexheim de çok güzel bir mücadele gösterdi. Zevkli bir maç izlettiler bize. Son mücadelemizin son şampiyonu Öküz Boğan oldu. İkisine de tebrik ediyoruz.
tabii ki Canı Gönülden tebrik ediyoruz. İkisinin de ellerine kollarına sağlık. Bu arada sana Twitter'dan bir soru gelmiş. Eray demiş ki Kingdom Online'a seviye patch'i gelecek mi? Hani herhangi bir upgrade olacak mı? 45'ten yukarıya çıkacak mı demiş. Hani bununla ilgili bilgi verebilir misin, veremez misin? Tam olarak emin değilim ama yine de ben soruyu sana sorayım.
Şimdi seviyelerle ilgili şöyle bilgi verebilirim. Şu an için zaten oyuncularımız forum üzerinden de bunu daha önce sormuşlardı. Oradan da cevaplamıştık. Şu an için bir seviye patch'i düşünülmüyor. Ama şu an dediğim nedir? Bir ay içerisi için konuşuyorum. Çünkü patchlerin içeriklerinin hani testleri, aşamaları kontrol edilmesi, kabul edilmesi bir aylık bir zamandır.
Tabii ki.
Bir ay için planlarımız belli. Şu bir ay için öyle bir şey düşünülmüyor ama bu bir aydan sonrası için tabii ki seviye patch'i gelebilir. Bunun için kesin bir şey diyemiyorum.
Tabii kesin diyebiliriz çünkü biraz da
Ama şu an bir ay için böyle bir şey söz konusu değil.
yani yapımcının tabii elinde olduğu için bize de ona göre geliyor diyorsun. Hani ona göre de açıklanıyor.
Evet, yani testler oyun içerisine entegre edilmesi bir aylık planda daha çok yayının başında da bahsettim, ortasında da bahsettim. Turnuva şu anda bizim gündemimizde olan oyun içi turnuva sistemi.
Ya en büyük yenilik zaten bu olacak yani.
Evet, şu anda ağırlıklı olarak turnuva sistemi ve aynı şekilde Karanis'teki bosslara eklemeler de yapılacak. Karanis bossları gerçekten çok ilgiyle takip ediliyor.
Bu baya baya bir iyi olacak yani. Biraz daha çekişme olacak galiba.
Evet, senin bilmediğin dönemler içerisinden <laughs> olan senin oynadığın zamanlarda Karanis henüz yoktu.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle, yok yani. Zaten belli bir alan vardı.
Evet.
Sonra sonra bayağı bir gelişti yani.
Karanis zaten hani oyuncularımızın isteği sonucunda Kingdom eklendi. Hatta Kingdom'un çıkışını da uzattı Karanis ama çok fazla bir talep olduğu için PvP alanı için Karanis eklendi ve bence çok güzel oldu.
Hı hı.
Önce küçük bir alanın sonra daha büyük bir alanın açılıp çeşitli zamanlarda sürpriz bir şekilde çıkan bosslar eklendi. Bu konuda da bazı sorular geliyor.
O bu bayağı bir çekişme yaratır yani özellikle o bölgede hani sürekli olarak dolaşan ekipleri görebiliriz. Yani bu bosslardan da güzel ödüller alıyorlarsa eğer müthiş bir karşılaşma orada yaşanabilir.
Yaşanıyor.
Yani
Gerçekten de yaşanıyor. Yine Twitter üzerinden de bize arkadaşlar sormuşlar. Buradan görüyorum. Yetişemedik. Daha önce haberimiz olsaydı. Bu konuda haklısınız. Kesinlikle size katılıyorum ama bu dediğimiz gibi bir test etkinliği olarak düşünebiliriz. Test yayını test etkinliği olarak düşünebiliriz. Biraz kendimizi denedik yayın açısından. Biraz sizi katılımınızı, ne kadar istekli olduğunuzu denedik.
ya bu arada bizi takip edenler bayağı bir arttı yani bir anda. Yani bu yetişemedik muhabbetini arkadaşlar engellemek için dediğim gibi bizim kanalımızı takip edebilirsiniz. Yani bu takip etmeniz demek bizim yayını açtığımız zaman size bilgi gitmesi demek. Böylelikle etkinliklerden haberdar olursunuz. En azından etkinlikleri kaçırmazsınız, izlersiniz ve güzel hani sürpriz hediyeler de kazanabilirsiniz. Neden olmasın?
Evet ve genellikle şunu da söylemek istiyorum. Bu tarz etkinlikleri Facebook forum üzerinden duyuru mutlaka geçiyoruz. Ve bu etkinlikler günlük planlanır. Hani günlük sürpriz etkinlik olarak geçer. O yüzden gün içerisinde Kingdom'ın resmi Facebook ve resmi forum sayfasını mutlaka sabah, öğle, akşam aynı şekilde kontrol edin diyorum. Bu tarz etkinlikleri kaçırmamak için.
Tabii ki, tabii ki yani.
İlerleyen zamanlarda Veru'da ve Vera'da da yapacağız. Etkinliklere devam edeceğiz. Arkadaşlarımız sık sık bu soruyu sormuşlar. Oralarda da olacak mı diye. Olacak. Veru ve Vera'da da mücadele yapacağız. Manu'yla başladık. Veru ve Vera'dan devam edeceğiz.
Yayın hakkında güzel yorumlar geliyor. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık 1vs1 etkinliğini. Tabii ki ufak tefek hatalarımız olmuş olabilir. Özellikle benim olmuş olabilir. Çünkü ben ilk zamanlarında oynamıştım. Oradan kalma bilgilerle size anlatmaya çalıştım. Ufak tefek hatalarım mutlaka olduysa tekrar sizlerden özür diliyorum.
Yayınla birlikte öğrenerek ilerleyebilirsin.
Ya tabii ki yani öyle olacak yani.
Biliyorsunuz arkadaşlar birçok canlı yayın planımız var. Özellikle mesela hani şu an Kingdom ekibi turnuva sistemiyle bayağı bir meşguller. Bu turnuva sistemi herhalde canlı yayına da zaten aktarılacak yanlış bilmiyorsam.
Turnuva sisteminin şu an planlanan sistemi haftalıktan başlayacak.
Tabii ki.
Daha sonra aylık mücadeleler ve 3 aylık mücadeleler şeklinde gidecek.
O bayağı bir uzun bir süreç bizleri bekliyor yani.
Gerçekten ve hani haftalık işte oyun içi ödüller olsun, aylık mücadelelerde fiziki ödül düşünüyoruz. Kesinleşen bir şey yok ama büyük bir ihtimalle diyeyim ben size.
Bu da bayağı bir sürpriz oldu yani özellikle
Evet, artık 3 aylık mücadelelerde de artık para konuşur diye <laughs> düşünüyorum ben herhalde.
o <laughs> yani özellikle ben kaçırmazdım tabii ki bu etkinlikleri yani evet olmuştu.
Kesin olmamakla birlikte. Daha önce de zaten para ödüllü biliyorsun kışta mücadeleleri yapmıştık. 4000 TL ödüllü olmuştu.
4000 verdik ve donanımlar da dağıtmıştık.
Alfa'da bile ödül vermiştik. Evet, klavyeler olsun, oyun kulaklıkları klavyeleri olsun bu şekilde daha önce de olmuştu. Turnuva sistemi yine bu şekilde olacak. İlerleyen zamanlarda bilgileri forum üzerinden paylaşacağız. Lütfen forumu ve Facebook'u takip etmeyi unutmayın. Bu arada herkese tavsiyem bol bol kışla savaşı yapmanız, kışla savaşı saatlerini kaçırmamanız ki hani biraz daha tecrübe edinin.
Son bir soru daha alalım. Evet, Max Manya'dan bir soru daha gelmiş. Demiş ki ekip çalışmasını temel alan bir oyunda 1 vs'den birden çok yani 8'e 8 veya 1 rate'e 1 rate demiş. Bunları da yapabilirsiniz demiş. Tabii ki öneri olarak söylemiş. Yani neden olmasın?
Evet, yayının ortasında zaten söylemiştim.
Aynen.
İlerleyen zamanlarda parti mücadelesi de olacak. Şimdi sınıflar arasındaki dengesizlik birebir de çok ortaya çıktığı için biz sınıfları ayırdık. Ama ne olur? Parti kurduruz. Partide işte en az bir şifacı, evet en az iki büyücü mesela bu tarz sınırlamalar gelerek partiler de birbirleriyle mücadele edebilir.
Belirli bir sınırlamalar gelebilir.
Sonuçta lejyonlar 3-4 parti hatta daha fazlasını çıkarabilecek kapasitedeler. Bu şekilde de başvurabilirsiniz. Ben bunun da eğlenceli olacağını düşünüyorum. Yani parti mücadelesi de gayet başarılı olur.
Artık ufak ufak yayınımızı kapatalım. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Yine ufak tefek hatalarımız olduysa affola diyelim. Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ben Facebook ve forumu mutlaka takip edin. Bir dahaki etkinlikleri kaçırmak istemiyorsanız mutlaka yakın planda kalın diyorum. Bütün etkinliklerimizi duyuracağız. Yakın zamanda içeriye etkilenecek her şeyden haberdar olmak için lütfen Face'i takip etmeyi unutmayın.
O zaman hoşçakalın diyoruz.
İyi akşamlar.